Değerli izleyenler, ana haber bültenimize bir denetim haberiyle devam ediyoruz. Haliliye Belediyesi Zabıta Ekipleri Müdürlüğü'nce yapılan denetimlerde son kullanma tarihi geçmiş 190 ürün ele geçirildi.
Dikkat edelim. Aşımızı yapmamışsak aşımızı yapalım. Birinci, ikinci doz, üçüncü doz.
Zabıta Müdürlüğü ilçe genelinde market ve bakkallardaki denetimlerine devam ediyor. Yenişehir Mahallesi'nde gerçekleştirilen denetimlerde zabıta ekipleri iş yeri açma ruhsatı, hijyen ve ürünlerin son kullanma tarihlerini kontrol etti.
1 8 2012'si.
Denetimlerde farklı iş yerlerinde son kullanma tarihi geçmiş 190 ürün ele geçirildi. İmha edilmek üzere ürünlere el koyan ekipler iş yerleri hakkında cezai işlem uyguladı. Amaçlarının halkın sağlığını ve menfaatini korumak olduğunu belirten Zabıta Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada denetimlerin aralıksız olarak sürdüğü ifade edilirken vatandaşların da gördükleri olumsuzlukları 444 22 63 numaralı Haliliye Belediyesi İletişim Merkezi'ne bildirmeleri istenildi.
Hijyen kurallarına dikkat edelim. Aşımızı yaptırmamışsak Yaptırdınız.
Aşımı yaptı. Her yaptırdım.
Aşımızı yaptıralım.